FIRAT Üniversitesi ve Organize Sanayi Bölgesi arasında protokol imzalandı. Fırat Üniversitesi, üniversite sanayi birlikteliğini geliştirmek hedefiyle çalışmaya devam ediyor. Fırat Üniversitesi ve Organize Sanayi Bölgesi arasında imzalanan protokolle birlikte Mühendislik Fakültesi öğrencileri 1 yıl veya 6 ay OSB'deki firmalarda staj yapabilecekler. Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Makine Mühendisliği Dekanı Profesör Doktor Ebru Akpınar, Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Karaköse, Profesör Doktor Vedat Tanyıldızı, Profesör Doktor Orhan Çakar ve Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu üyesi İzzet Özen arasında imzalanan protokolle birlikte öğrencilere staj imkanı sunulacak. OSB Yönetim Kurulu üyesi İzzet Özen yapmış olduğu açıklamada, Mühendislik Fakültesi öğrencilerinin mezun olmadan en az bir yıl veya 6 aylarını OSB'deki firmalarımızda geçirmeleri gereklidir. Bunun için bugün burada çok kıymetli öğretim üyelerimizle birlikte bunun hazırlıklarını yapmak için bir araya geldik dedi.